Gel lan buraya. Kaydı aç. Ulan. Amına koyayım. YouTube'un amına koydunuz oğlum. Ulan eskiden olsa.
Rıfat abi, Rıfat abi. Yaptır şu telsizi artık. Fakir misin amına koyayım ya?
Lan oğlum anasını siktiniz ortamın, bu videolar ne lan böyle? Adam mı seçiyorsunuz, taşak mı geçiyorsunuz anlamış değilim hala ha. iPhone çekilişli askeri en hızlı kurtarma videosuna başlayalım artık.
Eee tripod nereden amına koyayım?
on bin patates ne oğlum? Askeri en son kurtaranı götten sikme cezalı challenge'a hoş geldiniz.
İzlenmez lan o.
İzlemeden like atmayı da unutmayın. Açın lan kapıyı!
Bas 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 bas!
Lan oğlum abartmıyor muyuz lan?
Rıfat abi siktirelim videoyu falan. Acil bir durum var lan. Yenge altına sıçmış.
Allah Allah Allah. Allah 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 Allah.
Tripod nerede lan?
Rıfat abi doğduğun toprağı siktir.
Yavaş yavaş. Yoruldum yavaş.
Aa platin var abi yavaş. Allah Allah Allah. Oğlum bu video masrafını çıkarmaz ki.
kırk sekiz saat altına sıçmayan adamdan başka bir şey çekmeyeceksin lan bundan sonra.